Yazdım, okuyabilir miyim?
Tabii tabii ya. Oku oku oku.
Metrobüs. Ne metrosun ne otobüs araftasın. Bekle bekle gelmedin, bilmem ne taraftasın. Belediye kıyak yapmış, senin yolu ayırmış, ne kadar da kayırmış. Aslında hızlıymışsın da nidem yolun bayırmış. Yine bir sabah yine bir duraktayım. Metrobüse binme hayalimden bir hayli ıraktayım. Bu kaçıncı niyetlendiğim, bu kaçıncı dolu geldi. Buna kesin binerim dedim ama şoförün kolu geldi. Duygu dolu bir şey yapıyoruz, yapma.
Vay vay vay. Çok duygulu ya.
Sus sus. Metrobüsün arkasından melül mahzun bakarım. Ben o kolu kıvırır olimpiyata sokarım. Benim garip halimi patron nereden bilecek? Kafayı bir soksam metrobüse agülüm, inan gerisi gelecek. İte kaka girdim içeri. Attı yine damarım. Arkadan bir şey değiyor <laughs> sevdiğim. Şemsiyedir umarım. Tedirginim metrobüste. Malum sapık eğilim. Durakta bekleme yarim. Ben eski ben değilim. Şoför durma bas gaza. Dört bir yanım abaza. Bir dönsem neler edeceğim arkamdaki kurnaza. Kliması var ama ben neden sıcaktayım? Koltuğa oturmasam da neden ben her gün kucaktayım? Eklemedir koca konak ekleme. İleride yokuş gördüm <laughs> aman diyeyim tekleme. Metrobüsten indim ama benden hayır bekleme. Trafiğe çözdük diye ne olur beni kekleme.
Kadir gözüm yaşardı.
Ay ne yapayım, duyguyum ben, duygu.
Bu ne lan ya?
Ya duygulu duygulu.
Oha neymiş o ya? Arkandaki ya. Şemsi mi?
Ya pislik, buna mı taktın sen yürü?
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Bekleme, ben senle güneşi bulmaya geldim ürküme. Kavganı sormaya geldim gücenme. Güneşten sunmaya geldim. Kapkara geçiyor günler, hesabı yok. Ekmeğin az, tuzun tadı yok. Çocuklar belki gülmüyor. Kayalık sevdalar, dikenli yollar, pusu kurulmuş dinmez atlar. Yüzüne kapanıp ağlamak vardı. Oysa ben seni bulmaya geldim. Kalbine güneşi asmaya geldim. Tükenme kayalık sevdalar, dikenli yollar, pusu kurulmuş dinmez atlar. Yüzüne kapanıp ağlamak vardı. Oysa ben seni bulmaya geldim. Kalbine güneşi asmaya geldim. Tükenme. Bekleme, ben senle güneşi bulmaya geldim ürküme. Kavganı sormaya geldim gücenme. Güneşten sunmaya geldim. Kapkara geçiyor günler, hesabı yok. Ekmeğin az, tuzun tadı yok. Çocuklar belki gülmüyor. Sana yepyeni türküler verdim, uzak dağların ötesinden gelen. Sana yepyeni çiçekler verdim. Kapıyı aç, bulutlar girsin. Gülmeyi bilen çocuklar geldi. Tükenme, sana yepyeni türküler verdim.
Uzak dağların ötesinden gelen, sana yepyeni çiçekler verdim. Kapıyı aç, bulutlar girsin. Gülmeyi bilen çocuklar geldi. Tükenme sana yepyeni.
Alevlerin arasından yüzler geçiyor. Yüzler alevlerden türkülere geçiyor. Günler alevler gibi geçiyor. Koş, aç kapıyı. Yeni ufuklar getirmiş gülmeyi bilen çocuklar. Bak, çocukların ellerinde güzel günler var. Güzel günler var.
Uzak dağların ötesinden gelen, sana yepyeni çiçekler verdim. Kapıyı aç, bulutlar girsin. Gülmeyi bilen çocuklar geldi, tükenme.
Güya istemeyip yan cebine koyduranlar sahte. Atasından çalıp çocuğuna satanlar sahte. Güçsüz olana sataşanlar, sataşanı koruyanlar, egosuna gem vuramayan insanların hepsi sahte. Ne oldun delisi, para için tema eden sahte. Pohpohla beslenen ben yarattımlar sahte. Yalancı aşık pilavdan dönen kaşığıyla günün birinde çekip giderse şaşırma, çünkü o sahte. Cesareti metal dedektöründe ötenler sahte. Sevgisini reklam eden reklamı sevenler sahte. Hep savunma yapan kullanamadığı adama düşman kelimesini veren kişi riyakar, dolayısıyla sahte. Zengini tartışıp malını çekiştiren züğürt sahte. Aç insan yerine hayvan doyuran zenginler sahte. Evini soyan misafir işini bilen memurlar. Allah değil yasadan ürküp kürküm ye diyenler sahte. Hayatı iftira ile bitireceğini düşünen sahte. Şimdi zayıflayan karakteriyle sahteden daha sahte. Gelip yapışan, istemeye alışan, parazit yaşayan, işi olmayınca yol alan sığıntıların aslı sahte. Kurtarıcı diye gelip zor kurtarılanlar sahte. Namusu başkasının namusuna geçenler sahte. Bir kısım medya yalan sayfa gerilen yayda. Savaşı için ölmeye hazır ok salak ve de sahte. Çarpışmadan nasıl savaşacaksın?